Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi tasarım olan şeker pembesi cenk yazmayı çok güzel bir kum boncuklu model hazırlayacağız hanımlar. Ben iğnemi ipimi hazırladım her zamanki gibi. Zürafama ilmeğimi sabitledim. Ve hemen yanındaki boş zürafaya filizler yapıyoruz. Bu filiz yapımı çok kolay hanımlar. Sadece filizlerin boylarının aynı olması çok önemli. Düzgün durması için. Ayrıca bu modelin bitmiş hali Instagram hesabımda var arkadaşlar. Evet. Filizimin boyunu ayarladım. Şimdi alttan iğnemi geçirdim. İpimi çıkarttım. Bakın ne kadar kolay. Şimdi boyunu ayarlıyorum. Parmağımla bastırıyorum. Tekrar iğnemi içinden geçirdim. Bu filizi yapmak kolay. Bir tane daha yapalım. Evet. Filizlerimizi bu şekilde tamamlayalım. Evet hanımlar, ben alttaki filizlerimi hazırladım. Bakın çok düzgün oluyor bu filiz. Alt zemin zürafalarınızı biraz seyrek çektiğiniz zaman filizleriniz her zaman daha düzgün durur hanımlar. Evet, şimdi ipimi en baştaki filizin içine alıyorum. Ve de filizlerimizin içine boş zürafalar hazırlıyoruz.
Evet hanımlar, filizlerimizin üzerine boş zürafalarımızı tamamladık. Şimdi artık modelimizi hazırlamaya başlayalım. Modelimiz büyük bir model olacağı için baştaki zürafamdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. zürafama ilmeğimi atıp başlıyorum. Evet. Şimdi iki tane zürafa boş bırakıp üçüncü zürafama bir geçiş yaptım. Tekrar geri dönüyorum ve buraya 12 tane büyük kiprikler hazırlıyorum. Bu şekilde. 2. Bozuk olabilir, hiç önemli değil hanımlar. Üst sırasına giderken kiprikleriniz düzelecektir. Evet, burada 12 tane bu büyüklükte kiprikler olacak. Evet, son kipriğimi de yaptım. Şimdi yapmış olduğum kipriğimin içine geçiş yapıyorum. Ve kipriğimi görmüş olduğunuz zemindeki hangi boş zürafaya geliyorsa oraya sabitliyorum hanımlar.
Evet, bu şekilde. Evet, şimdi yazmamı ters çeviriyorum. Ve her bir kipriğime zürafa hazırlıyorum. Kipriklerimin içine boş zürafalarla tamamlıyorum. Evet hanımlar, son kipriğimin de zürafasını yaptım. Şimdi ipimin tam karşısına gelecek şekilde boş zürafaya girdim. Bakın alt zemini hazırladım. Tekrar yazmamı çeviriyorum. Ve bunun içine tekrar boş zürafalarla yapraklarımı tamamlayacağım. Evet, hemen döndüm ve zürafamın içine ilk gözlememi yaptım. İkinci zürafamızı yapıyoruz. Evet, son zürafamıza kadar kipriğimizi içine tamamladık. Şimdi 1, 2, 3. boş zürafama geçiş yapıyorum.
Yazmamı tekrar çeviriyorum. Ve hemen çevirdiğim zürafanın içine buraya pırpırlar yapacağım. Evet, bakın bu şekilde boyutunu ayarladım. İçine girdim. Filizimin. Şimdi ara mesafesini ayarlıyorum. Bakın filizimi. Hemen yandaki zürafaya geçiş yaptım. Buradaki filizleri yapmak çok kolay. Evet hanımlar, ipim bitmişti. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Buraya filizler hazırlıyoruz. İpimi yanlamasına çektim. Evet, şimdi tekrardan yanındaki boş zürafaya indim. Filizim için mesafesini ayarladım. Evet, bu şekilde filizlerimizi sonuna kadar getirelim. Evet, son zürafama geldim. Şimdi <clears throat> karşısına gelen boş zürafaya iniş yapıyorum. Evet. Mesafesini ayarladım. Karşı tarafa denk olacak şekilde. Bakın. Evet, şimdi ipliğime boncuk iğnemi taktım. Yazmamı çeviriyorum hanımlar. Buradaki yaptığımız boşluğa geçiş yapıyoruz.
Evet, buraya sinek kanadı yapacağız hanımlar. Uzun bir sinek kanadı yapacağız. Evet. Çift düğüm attım. Daha dik durması için. Şimdi 3 tane boncuk alıyorum. 3 tane boncuğumu aldım. Ve kuyumcu kafesimin içindeki boşluğa 3 tane boncuğumu sabitledim. Evet. Şimdi hemen yanındaki boşluğa geçiş yapıyorum. İpimin mesafesini ayarladım. Bu şekilde. Buraya tekrar kuyumcu kafesi yapıyorum. Yukarı çıkıyorum. 3 tane boncuk alıyorum tekrar buraya. Kipriğin içindeki boşluğa girip 3 tane boncuğumu sabitliyorum ve hemen yanındaki boşluğa geçiş yapıyorum. Evet, bu şekilde de kuyumcu kafeslerimizi tamamlıyoruz. Evet hanımlar, sonuna kadar ben boncuklarımı yaptım. Gerçekten çok gösterişli, güzel bir model. Kendi tasarımım. Tasarım bitmiş hali Instagram hesabımda var hanımlar. Çok kolay, size büyük görünebilir ama gerçekten çok kısa zamanda büyüyen bir model. Çabuk biter. Her türlü yazmada, her türlü renge çok güzel gidebilecek bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım hanımlar.